Rüyada çoban görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çoban görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çoban görmek. Çoban öğretmene, memura, yargıca, halkın büyüğüne, çoban bazen adaletle hükmeden kimseye, koyun çobanı olduğunu görmek, velayete ve ehil olanlar için yüksek memurluğa, domuz çobanı olduğunu görmek, bid'ate, hristiyan din ve dünya görüşüyle aile ve toplumu. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.